Yeniden yapılandırmadan ziyade bir af düzenlemesi demek daha doğru olur aslında. Biz af düzenlemelerine karşıyız. Seçime yönelik popülist bir yaklaşım olarak da aslında görüyoruz.
Ankaralı mali müşavirlerin karşı çıktığı karar hükümetin vergi ve prim borçlarını yeniden yapılandırma kararı. Teğet geçtiği söylenen ekonomik krizin ardından açıklanan ve yüz binlerce borçlunun yüzünü güldüren karar.
Toplam 125 milyar TL'lik bir borcun yapılandırılması bekleniyor. Ama tabii ki öyle yüksek rakamların tahsil edileceği beklenmesin. Bizim tahminlerimize göre 20 milyara yakın bir tahsilat yapılabilirse çok büyük bir başarı olarak adlandırılabilir.
Çünkü Oda Başkanı Mehmet Koç'un ifadesiyle düzenlemeden yararlananlar hem geçmiş borçlarının taksitlerini hem de cari dönemdeki borçlarını eksiksiz ödemek zorunda kalacak. Bu durumda mükellefleri zora sokacak. Koç'un düzenlemeye ilişkin tek endişesi bu da değil.
Mükelleflerde şöyle bir beklenti oluşuyor. Nasıl olsa diyor 5 yıl sonra bir af çıktığında matrahımı artırarak bu aftan yararlanırım, incelemekten de kurtulurum diyor. Bu bir taraftan kayıt dışılığı da körüklüyor.
Koç'a göre düzenleme bu haliyle ödemelerini zamanında yapan mükelleflerle yapmayanlar arasında da hem eşitsizlik hem de haksız rekabete yol açar. Koç'un önerisi düzenlemeye zamanında ödemeyi teşvik edecek maddelerin eklenmesi.
Geçmişte Sosyal Güvenlik Kurumu prim borcu olmayanlara %25, %5'lik bir işveren hissesinde indirim sağladı. Bu aynen vergide de sağlanması gerekir.
Mehmet Koç yapılandırılacak borçlarda taksit sayısının artması ve bu tür düzenlemelerin toplumda gereksiz beklenti yaratmaması için anayasal hüküm altına alınması gerektiği görüşünde.